Adım Gülmisal Gölebatmaz Eslek, otuz beş yaşındayım. Geleneksel Türk Sanatları Çini Ana Sanat Dalı'ndan mezunum. Tarafıma hediye edilen küçük bir yüzükle tanıştım aslında. Sonrasında araştırdığımda çok etkilendim. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Geleneksel Türk Sanatları Çini Ana Sanat Dalı eğitimini aldım ve Çini sanatıyla yolculuğum başlamış oldu. Çini kelimesi Çin porselenlerini dünyaya tanıtmasından dolayı Çin'e ait olan şeklinde adlandırılıyor. Bu şekilde Çini adını alıyor. Bu sanat milattan önce üç binli yıllara dayanıyor aslında. Ama Türk İslam sanatında Selçuklular ve Osmanlılarla birlikte önem kazanıyor. Cami ve saraylarda kullanılan duvar çinileri Osmanlı mimarisini süsleyen, mimari alanları birer cennet mekanına çeviren sanattır aslında. E, uygulama olarak ikiye ayrılır. Kaşi ve Evani grubu olarak. Kaşi olanlar duvar çinileri, Evani grubu ise kapkaçaklardır. Çini sanatını ustalar uygularken duvar çinilerinde o değerli mücevherat renklerini kullanmak istemişler. Kırmızı renk mercan, yeşil renk zümrüt, mavi renk lapis, turkuaz renk firuze rengini temsil ediyor aslında. Türk Çini sanatında birkaç çeşit ekol var. Bunlar Baba Nakkaş, mavi beyaz, Baba Nakkaş üslubu, Rodos işi, Haliç işi, Şam işi, Hatay üslubu, naturalist üslup. Hatay üslubunda tam stilize dediğimiz çiçekler, yani baktığınızda o çiçeğin hangi çiçek olduğunu anlamazsınız. Ama naturalist üslupta gördüğünüz çiçekler baktığınızda size hangi çiçek olduğunu söyler. Lale, karanfil, sümbül. Kullanılan yerler olarak camiler, saraylar, köşkler. Camilerde duvar çinileri, yani kaşi dediğimiz duvar çinileri kullanılmış ve mekanı bir cennet mekana dönüştüren etkiye sahip aslında. Osmanlı saray mutfağında evani grubundan vazolar, ibrikler, kaseler, tabaklar kullanılmıştır. Mesela Topkapı Sarayı harem bölümünde duvar çinileri oldukça önemli. Neden iç mekanda var? Harem kısmından dışarı çıkmaları o, o dönem için doğru değil. Bu yüzden iç mekanları bir bahçe niteliğinde göstermek adına duvar çinileriyle kaplamışlar. Ben yaptığımda kayboluyorum, içinde kayboluyorum. Osmanlı zamanında yapan ustaların yaptığı andaki duygular neyse ben de onu yaşıyorum. yedi sene önce Çini sanatıyla ilgili çok bir merak yoktu. Kültürel mirasımız olan bu Çini sanatı artık saraylarda, camilerde değil, Evimizin bir köşesinde kendi kimliğini kazanmış yerlerde de sergilemek adına artık önemli bir rol oynuyor. Gündeme gelmesinde özel markaların da çok büyük etkisi var aslında. Dünyaca ünlü markalar tarafından ilgi görüyor aslında. Vitrinlerini süslüyor. Protokol hediye üretiminde de çok büyük öneme sahip İznik çinileri.